Festivaldeki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi DİTİB'in hizmetlerinden birisi olan cenaze fonu uygulamasını konuşmak üzere yeniden festivale gidiyor ve sözü arkadaşımız Sevcan Cemtosun'a bırakıyoruz.
Fransa DİTİB birçok hizmet veriyor vatandaşlarımıza. Şimdi bugün burada bulunmalarının sebebini Fransa DİTİB Başkan Yardımcısı Selahattin Palandöken'den öğrenelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Çok kalabalık bir gün. İnanılmaz güzel. Yine sizin derneklerinizin emeğiyle gerçekleşen bir Türk Festivali, Türk Günü. Sizin de standınız var. İstiyorum ki izleyicilerimize bugün burada bulunmanızın sebebini siz açıklayın.
Evet, doğrudur. Bugün bildiğiniz gibi Dürö Derneğimizin festivaline biz de vatandaşlarımıza bir stand açma ihtiyacı hissettik. Bu da Fransa DİTİB'in cenaze fonu. Cenaze fonumuz bin dokuz yüz seksen altıda kurulmuş. Fransa genelinde yüz seksen bine yakın üyemiz var.
Bu çok büyük bir rakam.
Evet, doğrudur. Bu Fransa genelinde tabii bunun Paris kısmı var, Strasbourg, Lyon biliyorsunuz. E, toplamda yüz seksen bin e, üyemiz var.
Peki şartlar nasıl ilerliyor? Cenaze fonuna üye olanlar nasıl ulaşacaklar size? Belli bir kriter var mı? Herkes bu fona üye olabiliyor mu?
Şimdi şöyle, e, Fransa DİTİB'in e, cenaze fonuna üye olabilmek için e, Türk vatandaşı olmaları yeterli. E, fakat aynı zamanda e, Fransa'da oturumun olması gerekiyor. E, böyle
Yani oturum hakkı olmayan kişiler bu fondan faydalanamıyorlar.
Evet, maalesef faydalanamıyorlar. E, oturum hakkının olması şart. E, bireysel olabilir, aile e, şeklinde e, üye olabilirler.
Yani herhangi bir yaş sınırımız yok değil mi? Çocuk, anne, baba fark etmez.
Hayır, kesinlikle yok. Şöyle bir şey var. E, yaş e, grubuna göre giriş ücreti var. Giriş ücretinden sonra e, yıllık bir masraf payımız var. O da nasıl hesaplanıyor? Çok basit. Yıllık bir yetmiş kilo baz aldığımız zaman e, bir hesap yapılıyor. Oradaki ne kadar bir e, cenazemiz olmuşsa, giderimiz olmuşsa e, üyemize paylaşılıyor ve böylece sadece o kısmında e, masraf payı çıkmış oluyor.
Ortalama bir fiyat vermek gerekirse ne diyebiliriz? Cenaze fonuna üye olmak isteyenler ne kadar bir meblağ ödeyecekler yıllık?
Şu anda e, masraf payımız yıllık on dört euro. Yani evet, kesinlikle öyle, on dört euro.
Aa, çok çok cüzi bir miktar.
Düşünün ki mesela işte on yıl e, üye olmuş olsanız e, yüz kırk euro yapar. yirmi yılda iki yüz seksen vesaire. Yani bir cenazenin de Türkiye'ye gidişi en azından iki bin beş yüz üç bin euroya maliyetini düşünürsek gerçekten çok cüzi bir rakam.
Evet, şimdi on dört euroya çok cüzi bir miktara bu hizmetten faydalanıyoruz. Tabii ki Allah gecinden versin, akrabalarımıza hiçbir şey olmasın ama oldu ki böyle bir şeyle karşılaştık. Bu on dört euro karşılığında sonrasında nasıl bir hizmet alabiliyorlar?
Evet, şimdi dediğiniz gibi Allah gecinden versin.
E, cenazemiz e, olduğu zaman bize müracaat ediyorlar DİTİB'e. Biz de hemen cenaze şirketimize e, müracaat ediyoruz. Onlar tamamen her şeyi kontrol altına alıyorlar. Aileyle görüşüyorlar özellikle. Bütün işlemleri cenaze şirketimiz yapıyor. Yani aile o orada sadece kendi acısını yaşıyor. Onun dışında her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Ee, vatandaşımızı herhangi bir sezonda e, Türkiye'ye cenazemizi gönderiyoruz ve aynı zamanda refakatçi olarak da iki kişiye de bilet alıyoruz.
Aa, bu da aynı zamanda bu ödenen cüzi miktarın içerisinde oluyor değil mi?
E, tabii kesinlikle, yani biz e, onun dışında bir ücret falan talep etmiyoruz kesinlikle. E, on dört euro yıllık veriyorlar. Allah gecinden versin dediğimiz gibi, ama olduğu zaman sadece e, on dört euronun içinde bu hizmetlerin tamamını veriyoruz. Hatta şöyle de bir şey, Türkiye'de e, Diyanet Vakfımız da orada alıyor ve e, köyünün mahallesine cenazeyi tam böyle mezarlığa kadar götürüyoruz.
Aa, oraya kadar, yani bulunduğu şehre değil, e, defnedileceği yere kadar hizmeti devam ettiriyorsunuz.
Kesinlikle ve ayrıyeten bir ücret talep etmiyoruz.
Peki nasıl ulaşacaklar size? Nerelerden üye olabilirler?
Çok basit aslında, bizim e, biliyorsunuz Fransa genelinde üç yüze yakın derneğimiz var. DİTİB Derneği var. Bu derneklerin herhangi birine gidebilirler. Din görevlilerimiz, dernek başkanlarımız yöneticilerine müracaat edebilirler. Onlar da yardımcı olacaklar kendilerine. E, hatta forumları da doldurmaya yardımcı oluyorlar ve böylece bize DİTİB'e, genel merkeze, Bagnolet'e ulaştırıyorlar.
Efendim çok teşekkür ederim bu faydalı bilgilerden dolayı. Siz son olarak neler söylersiniz izleyicilerimize?
Ben teşekkür ederim. Ee, Yüce Rabbim herkese sağlık, huzur versin. Ee, inşallah e, hayırlı olur diye düşünüyoruz. Sağ olun.
Efendim biz şimdi e, bu güzel festivalde bir gezintiye çıkalım. Bakalım burada cenaze fonunu tanıyan var mı? Bilgileri var mı ya da üyeler var mı arasında? Bir de halkımıza mikrofonu uzatalım.
Peki.
Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım mı?
Ben Mehmet Ali Akın. Ee, Diro'da oturuyorum.
Peki DİTİB'in sunmuş olduğu cenaze fonundan bir haber misiniz ya da üye misiniz?
Evet, üyeyim. Ee, uzun zamandan beri üyeyim. Netice itibariyle tabii ki bu cenaze fonunun hizmetleri e, takdire şayan. Netice itibariyle öyle günler yaşadık ki biz geçmiş tarihte e, cenaze fonu olmayan insanların şehir şehir, belde belde dolaşıp e, cenaze için yardım toplamak zorunda kaldık.
Ciddi anlamda Avrupa'da çok pahalı cenazelerin buradan oraya götürülmesi, memlekete götürülmesi yüklü bir meblağ ve durumu olmayanlar için yardım toplanıyor dediğiniz gibi. Peki siz tavsiye eder misiniz? Neler söylersiniz ekran başındaki izleyicilerimize?
E, tabii ki e, herkesin bu iş, e, cenaze fonuna üye olmasını tavsiye ederim. Çünkü Böyle bir şey, çünkü zamanını kimse bilmiyor. Ne zaman gerçekleşecek? E, gerçekleştiği andan itibaren e, sağa sola koşturma telaşesi, zaten acısını yaşayan insan o gün onunla ilgilenecek bir durumu yok. E, tabii ki sadece kendi acısıyla baş başa kalırken cenaze fonu bu e, organize, e, organizeyi tamamen Türkiye'ye, köyüne, beldesine kadar e, cenazeyi iletmekte ve netice itibariyle iki de e, yanına refakatçi olarak da biletini almakta. E, bunun için böyle bir zorluk durumuyla karşı karşıya kalmamakta vatandaşımız. E, herkese tabii tavsiye ederim. E, güzel bir hizmet. E, netice itibariyle olmayanların mutlaka olmasını e, tavsiye ederim. Çünkü öyle bir zamanda e, ister istemez çok zorlukla karşı karşıya kalmak durumunda kalıyor insanlarımız.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Güzel bir günde dolaşıyorsunuz. Ben de bir konuyla ilgili size soru yöneltmek istiyorum. DİTİB'in vermiş olduğu cenaze fonundan bir haber misiniz ya da üye misiniz?
Üyeyim ve e, buradaki bulunduğumuz muhitte e, herkesi de e, üye olmasına da, e, te- e, teşvik ediyorum.
Kaç senedir üyesiniz?
Böyle yirmi beş senedir falan. E, çünkü benim başımdan bir cenaze geçti. Çocuğumu kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. E, çocuk kaybolduktan sonra e, kendim uğraştım ve bayağı sıkıntılar çektim. Maddi, manevi. Ee, ondan sonra tabii e, bir, bazı arkadaşlar söyledi, dedi DİTİB var, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Üye olmayı e, o önerdiler. Ben de üye oldum tabii ki.
On yıllardır biz üyeyiz. Ee, artı rahmetli babam üyeliğimizi bizim yapmıştı zamanında.
Başınız sağ olsun.
Eyvallah amin. Ve çok iyi hizmet yaptığını gördük. Çünkü acımız olduğu zaman kolay olmuyor bu gibi işlerle uğraşmaya. Çünkü sonuçta cenazemiz doğmuş olduğu, ait olduğu topraklara gidiyor.
Siz acıyı yaşadınız sadece. O işlemlerle uğraşmak zorunda kalmadınız.
Kesinlikle. Onlar zaten hocayla ilgili görevleri yerine getiriliyor. Yıkama olsun. Ondan sonra yanında da iki kişi bedavadan zaten gideceği yere kadar gidiyor. Ee, elimiz ayağımız de- değmeden en basiti rahmetli babam kışın ortasında vefat etmişti. Erzurum'da eksi kırk olduğu halde uçak gidebilir mi gidemez mi nasıl yapacağız düşünürken aynen ee, hiçbir sorun yaşamadan köye kadar mezarlığın önüne kadar cenazemiz getirildi ve defin yapılabildi.
Zor bir durum.